Barbie günaydın. Barbie? Aa, hala uyuyor. Saat sekiz oldu bu hala. Ne uykusu canım? Ay, ay şuraya bak, kuru kafaya sarılmış yatmış. Şş, saçını bile bozmamış. Ve evdeki bütün süslemeler olduğu gibi duruyor. Neyse, sessiz sessiz ben şunları toplayayım. Barbie uyanır herhalde o zamana kadar. Bal kabağı. Siyah parlak şey. Turuncu parlak şey. Gelen misafirler nerede oturdu acaba? Kuru kafalar orada. <laughs> Yarasalar. Hop. Sen de gel. Hmm. E, topladık bütün süsleri. Ha, bir de makineyle yerleri alalım. E, makineyi şöyle koyalım. Evet. Of, bu ne gürültü sabah sabah Ümit. Günaydın. Ah. Ah. Saat kaç? Saat. Toho. sekiz on geçiyor. Ha? E Barbie üstündekilerle, kafandakilerle ve yüzündeki makyajla yatmışsın böyle. E, çok tehlikeli canım. Ah, alt tarafı makyaj ve saç. Ne tehlikesi olabilir ki Ümit? Barbie, o saçları şekillendirmek için bildiğim kadarıyla sen tel kullanmıştın. Ha? Evet Barbie. Ah, otur bakalım şöyle. Ümit, sonra yapsaydık. Barbie, kafanda tel var, tel. Bildiğin metal, demir tel var. Ya da uyurken yanlış bir hareket yapsaydın nasıl yaralanacağının farkında bile değilsin. Hı, evet, şimdi dur bekle. Ee, sen şimdi şu makyaj çıkarıcı sıvıyla yüzünü bir güzelce bir sil. Ben o sırada senin saçını açacağım. Güzel sil, güzel. Tamam. Dön bakalım arkanı. Hop. Şimdi şurada bir lastik var galiba. Onu bir çıkaralım. Hı hı. Bu sardığın şeyi de açalım.
Oo, saçlarını da amma da tutturmuşsun Barbie. Şu lastiklerden de kurtulmalıyız. Bak tele bak, koyduğum gibi duruyor şekli. <laughs> Aslında Ümit haklısın. O telleri çıkarıp yatmam gerekiyordu. Bak hop. İşte birincisini çıkardım bile. Oo Barbie, bu çok tehlikeli. Bayağı da sertmiş. Neyse. Diğer taraftakini de çıkartalım. İlk önce şu lastikleri açalım. Barbie saçların bu şekilde uzun süre kaldığı için saç diplerin şu anda acımıyor mu?
Ay evet Ümit, galiba acıyor.
Yani çünkü çıktıkları yönün ter- tersine durmuşlar saatlerce.
Ay, ay Ümit bu sefer acıyor.
Ne yapayım Barbie? Tele dolanmış toka. Uf, çok kaşınıyor Ümit, çok. E tabii o kadar şekillendirici sıkarsan kafana. Bence oo, hadi kalk git şimdi, bence banyoya gir, saçlarını güzelce bir yıka. Saç diplerin emin ol rahatlayacaktır.
Ya hani saçlarımı açtıktan sonra uyuyacaktım?
Ya bu şekilde rahat yatabileceğini mi düşünüyorsun? Hadi git.
Evet Ümit, saçlarımı yıkadım, üzerimi değiştirdim, makyajımı da temizledim. Artık uyumaya gidebilirim bence. Gel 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 otur şöyle bir, otur şöyle bir. Ha. Ee, şey, e, bakayım saate. Ee, oo, saat daha o, ta sekiz buçuk olmuş canım. Ne uykusuymuş bu saatten sonra. Bak şöyle yapalım. Bence şimdi biz seninle beraber bir kahvaltı edelim. Ne? E, ondan sonra da belki ardından güzel şöyle bir kahvaltı sonrası bir çay içeriz. Ha? E, ondan sonra da aa, çok güzel e, film var. Ertesi gün böyle oturup rahat rahat izlemelik film. Film açar izleriz beraber. Sonra istersen yatarsın sen. <laughs> Ümit sen şaka mısın? Benim çok uykum var. Biliyorum Barbie ama benim hiç uykum yok ve çok sıkılıyorum. Ah, beni bırakmayacak anlaşılan. E, tamam şöyle yapalım tatlım. Sen git kahvaltıyı hazırla. Ben de saçlarımı güzelce tarayayım. Bayağı bir bakım yağlarını falan süreyim. Gelirim ben. Çağırdığım partiye gelmedi tabii. O yüzden de akşam gece erkenden yatmış, bütün uykusunu almış, bütün enerjisiyle bana geliyor. Ama ben öyle miyim? Sabaha kadar uykusuz kaldım. Uyumam lazım benim. Evet. <laughs> Çay da demlendi. Barbie, kahvaltı hazır. Barbie. Kesin geri uyudu. Barbie, uyumadın değil mi?
Ay, ay, bunu da burada unutmuşum. Ay Barbie, bu sefer de elinde fırçayla uyumuşsun ya. Yok. Ver şunu. Ay, saçına dolan. Ümit. Tamam tamam, bir şey yok. Fırçayı aldım. Fırçayla uyumuşsun. Yine kaza çıkacak. Uyu, uyu sen uyu. Ben de kendim bir film açayım bakayım.